Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber YouTube'da ikinci kanalımı göstereceğim arkadaşlar. Evet. Şöyle kamerayı döndürelim. Evet arkadaşlar, YouTube'da beni bulmak için aramaya ne yazmanız lazım arkadaşlar? Yabani Hayat Zafer Altay dediğinizde şöyle hemen bakalım. Bu kanal simgesi çıkıyor arkadaşlar. Bu benim ikinci kanalım yani. Abone 3. Abone olalım. Olanmıyor. Evet. Böyle bakalım. Abone 3. Kim abone olduğunu bilmiyorum. Videolara bakınca yabani hayat görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar bunu hiç çalmıyorlar. Bütün bilgisayarlarda oluyor. Durun konuşayım. Arkadaşlar bunu her yorumda böyle bir şey görüyorum. Benden çaldın, hayır benden çaldın falan görüyorum. Arkadaşlar bunu çalmıyorlar. Bunu her bilgisayarda olan bir video bu arkadaşlar. Evet, bakalım kaç görüntüleme. 15 görüntüleme. Ben de bir tane like attım. Kendim izledim yani. Güzeldi. Böyle. Evet. Yabani hayat. Arkadaşlar ben sadece böyle her hayvanı seviyorum arkadaşlar. Yılan falan, kertenkele, her şeyi severim. Onun için bu videoyu gönderdim. Bakın. Burada. Evet arkadaşlar, videomuzun sonundayız. Abone ve like atmayı unutmayınız. Bay bay.